Suna hocam, nabız alamıyorum. Kalp durdu.
Elektroşoku hazırla hemen. altmış jül. Hazır. seksen jül. Hazır.
İnci Taneleri yeni bölümde neler olacak? Öncelikle İnci Taneleri dizisini çok seviyorum ama artık olaylar hızlansın diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. İnci Taneleri dizisi sonunda başladı. Artık olaylar hızlanmaya başlayacak. Azem ve kızı arasında yaşanacak olaylar dizimize heyecan katacak. Hastane sahneleri dizimizin hız kazanmasını sağlayacak. Cihan ise artık iyice dibe batacak. Onun karışacağı olaylar Azem'i çok üzecek. Azem, Cihan'dan dolayı köşeşe sıkışacak. Nehir ise artık yavaş yavaş babasını affedecek. Onun duygusal konuşmaları babasını derinden etkileyecek. Artık Azem ve çocukları arasındaki tüm sır ortaya çıkacak. Cihan ise büyük bir tehlikenin içine girdi. Onun sonu da kötü bitecek. Azem oğlunu uyaracak ama Cihan babasını dinlemeyecek. Cihan hem kendini hem de babasını yakacak. Katil konusunda artık bazı ipuçları ortaya çıkacak. Yani çok şaşıracağımız olaylar yaşanacak. Azem ve Piraye aşkı ise artık bu sezon karşımızda olacak. Piraye de Azem'den beklenti içinde olacak. Fakat Azem'in aklı Piraye'de olacak. Dilber maalesef aşk acısı çekecek. Dilber'in de başı ilerleyen bölümlerde büyük belaya girecek. Onun hastane sahneleri de karşımızda olacak. İnci Taneleri analiz videomuz bu kadar. Yeni analiz videomuz kısa süre